Geçtiğimiz ay Türkiye Kızılay Derneği özel bir şirkete yaptırmış olduğu bir algı araştırmasının sonuçları yayınlanmıştır. Bu sonuçlar neticesinde çok olumlu e, neticeler elde ettiğimiz için bunu Erzincan halkımızla ve sizlerle paylaşmak arzusunda bulunduk. Türkiye Kızılay Derneği yapmış olduğu bu algı araştırmasında genel merkezimiz tarafından yaptırılmış olup ve kamuoyunun ve halkımızın takdirine mazhar olduğunu yirmi altı ilde dört bine yakın bir e, denek üzerinde anketimiz yapılmış bulunmaktadır ve yüzde doksan bir nokta sekiz en başarılı yardım kuruluşu olarak Türkiye Kızılay Derneği'ni olduğunu görmekteyiz. E, aynı zamanda yardım kuruluşlarını ne ölçüde başarılı bulduğunuzu lütfen belirtiniz sorusuna ise yüzde seksen üç ile Türk Kızılay Derneği'nin başarılı bir dernek olduğunun sonuçlarını almış bulunmaktayız. Bugün de malumunuz olmak üzere Edirne'de meydana gelen e, sel felaketindeki oradaki felaketzedelere de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Anında müdahale etmiş bulunmaktayız. Erzincan'dan da yine e, Edirne'deki e, afetzedelere buradan malzeme göndermekteyiz. Göndereceğiz Allah nasip ederse. Bu arada Türk halkına ve memleketimize Erzincan'ımıza da derneğimize ve kuruluşumuza göstermiş oldukları bu teveccühden dolayı huzurlarınızda teşekkür eder, saygılar sunar.